Herkese yepyeni videoda merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yaptığımız şehri tanıtacağım ve şehre devam edeceğiz yapmaya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. <clears throat> Ayrıyetten Furkan neredesin? Ha. Arkadaşımın da şey linkini koyacağım. Oha ne kadar uzatmışsın. Neyse. Arkadaşımın kanal linkini koyacağım. Onun yani Mehmet'in şeyine de abone olmayı unutmayın kanalına. Arkadaşlar burada helikopterimiz var. Helikopteri göstermeyeyim içine. Burada madenimiz var. Hızlı göstereyim biraz. Çünkü kayda yavaş olmasın. Burada işte madenimiz var. Yazabilirsem. Burada gördüğünüz gibi maden var böyle. Burası da çıkış alanı. Böyle, dur. Burada değerli eşyaları saklıyoruz böyle. Burası da havuz. Böyle büyük havuz. 800 lira. Kapalı havuzumuz da var. Burada 29 lira kapalı havuz. Bir kişi buradan gidiyor. Bir kişi de şuradan. Böyle iki kişi girilmez bu arada. O yüzden şuraya böyle bir çizgi koyayım ben. İki kişi girmesin aynı yere. Bir kişi tek girsin. Böyle kapalı havuzumuz var. Geliyorsunuz, yüzüyorsunuz. Bu arada benimle oynamak isteyen Discord'dan beni eklesin. Tabi benimle oynayacak kişi varsa ilk önce bu videonun altına yorum yapsın. Ben de seninle oynayabilir miyim diye. Burada Türk bayrağımız var. Burada da. Burada da şelalemiz var. Biraz kötü durmuş ama şelale işte. Normal şelalemiz var. Burada köprümüz var. Başka anlatacağım bir şey kaldı mı? Aa bak ev kaldı bir de. Şurayı boş verin siz. Orayı başka bir bölümde anlatayım. Evimiz de burada böyle. Evimiz de böyle bakın. Burada fırın var, kitaplık, jacuzzi, çalışma masası, yatak, sandık, dediğim gibi şey, kitaplık, maden fırını falan. Burada çiçeklerimiz var. Burada da buğdaylarımız var. Burada da nether portallarımız var. Salladık şuraya yaptık. Bunları süslü.
Kanka ben yarışı bitirdim, gelir misin?
Tamam bir dakika.
Son göstereceğim bir tek burası kaldı. Bu araba, biz arabayı pek yapamadık ama spoiler'ı falan biz pek yapamadık arabayı ama olsun. Burası yarış pisti böyle. Biz bir araba yaptık süs olsun işte diye. İşte zorlamayalım yani. Zor. Burası çok kötü olmuş oraya. <laughs> Anladınız siz. Bakayım nasıl yapmışsın. Bayağı uzun yapmışsın ha.
Evet kanka.
Ama yanlış yapmışsın. Bir baksana. Burada yanlış yapmışsın.
Nereye kanka?
Bekle. Yanlış oldu. Tabela.
Kanka burası çok güzel olmuş.
Ha. Aynen. Ha, öyle yazmayacağım. Hiç. Bu arada PUBG videosu gelsin diyecekseniz ben PUBG videosu çekmeyeceğim, bunu size söyleyeyim. Çünkü yankı işi sıkıntı.
Yok kanka iki oynayabiliriz. Sıkıntı yok.
Yankı işi sıkıntı. Onu şey anlattım kanka sana.
Oyunu kısarım.
Boş ver, boş ver. Ama buraya niye çekmemişsin abla? Neyse ne yapalım mesela? Kanka ben şey yapacağım bir tane alana böyle. Belli bir alana büyük bir ev yapacağım. Böyle malikane gibi ev yapacağım. Baya büyük. Ya şimdi başlayacağım yağmuruna da karına da, kapat şunu. Şimdi belli bir alana ben böyle büyük bir ev yapacağım. Buraya. Böyle büyüteceğim burayı. Taşlarla.
Bir dakika.
Şöyle. Bu arada arkadaşımın sesi tam gelmiyorsa kusura bakmayın. Çünkü hoparlör kullanıyorum artık. Benim diğer kulaklıklarım bozuldu.
Yok. Hoparlör kullan.
Ya da küçük ev yapayım ya. Çok büyük yapmayacağım.
Kanka bir dakika yere gittim. Bana ışınlansana.
2 dakika bir yere mi gittin? Tamam.
Bunu sen mi yaptın şimdi?
Nereye?
Bu ne?
O kapalı havuzu mu diyorsun?
Hayır kanka bir dakika gel.
Bekle. Şuraya halledeyim, TP atacağım sana.
Bunu kim kırdı?
Bekle geleyim TP.
Ya kim kırdı burayı ya?
Tamam, nereye göster?
Gel.
Hani?
Buraları.
Ben kırmadım kanka.
Nasıl sen kırmadın lan?
Yemin ediyorum ben kırmadım. Hatta şeyden sonra kayda bak.
Bak bak buraya çıkmış.
Orası niye öyle olmuş? Ne yap? Sen niye yaptın burayı böyle?
Kanka bir dakika gelsin.
Bir dakika.
Yukarısı da kırılmış.
Yukarı nere? Ben yaptım lan.
Bak şurası kanka bak.
Hani? Ya niye kırıyorsun lan? Sen mi yapıyorsun? Ya bir git ya, sen yapıyorsun.
<laughs> Kanka baksana buraya ne yazdım gel.
Şiş ya, o kadar <laughs> olmaz ama.
<laughs> Video çekiyoruz, küfür etme.
Ben ne yapıyordum? Ne yapacağımı unuttum ha. Ben fazla yaptım. Ben şu evi bitireyim, hemen kaydı kapatacağım ya. Uzun sürmesin.
Uzaya çıkalım mı?
Nasıl çıkacağım? Uzay modu yok ki oğlum. Çıkılmıyor bile.
Ah, ben çıkıp geliyorum.
Çok zorlandım. Bu kadar yeter. Buralar böyle kalsın. Hatta buralar boş ver ya. Kır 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 kır.
Sen bana ışınlansana.
Bir dakika. Bak kötü bir şey yaptıysam yemin ediyorum buraya şeyi YouTube'a atmam ha. Videoyu.
Hah.
Hadi.
Ne yaptın? Gerçekten buradan suya mı atlayacağız ya? Dur dur dursana bir. Dur suya atlayacağım dur.
Lan lan. Çık tamam gel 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 uzaya çıkacağız gel.
Çok güzel vallahi. Buralar donmuş ya nedense, neyse.
Hakan ben göremiyorum hiçbir şey. Bana şimdi.
Dur bekle. Topla.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Oğlum sen niye? Ha?
Hani bloklar nereye? Aa.
Ha, Allah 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 kanka.
Zat.
Uzağa gidiyorum.
Kuvars. Ben kuvarsdan ev yapacağım.
Oğlum beni atma.
Niye? Girsene bir yerine.
Kanka. Kanka dur dur ben yemek yiyeceğim ya. Yiyip geleceğim.
Tamam sen niye, ben burada yapayım. Kaydı durdurmaya gerek yok.
Çık çık.
Şöyle bir ev yapayım. Çok büyük olmasın ya. Nasıl o yemek yemeye gitti arkadaşlar. Baş başa kaldık sizlerle. Yüzümü neredeyse gösteremiyorum bütün videolarımda, onu size söylüyorum. Çünkü telefonu annemden çok alamıyorum veya babamdan. Çok almıyorum gerçi. Almıyorum neredeyse hiç. Hani o yüzden şurayı bir halledeyim de. Buraya satılık ev yapacağım ben. Oo, biraz yüksek yapmam lazım. Tavan var, doğru. Ona zıpladım şimdi, tamam.
Ya koyabilsem artık, darlandım biraz. Bu arada aranızda darlanan var mı böyle dar yerlerde? Varsa bir yorumlar yazabilir mi? Bizden olanlar. Ben kapıyı şöyle şuraya yapacağım. Fazla bile yapmışız burayı. O boş alanları kırayım. Ya yok ya, hepsini kenardan şöyle tutamakla yapayım. Ya bu kenardanmış zaten. Kötü durdu ama, kötü durdu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ev evdir oğlum. Neyse artık şuradan böyle gelirler. Buraya geçerler işte. Burası öylesine yaptım. Burayı. Ya Yok deme. Kuvars çit ekleseler güzel olur. İçini daha yapmayacağım çünkü satılık olduğu için.
Alo.
Ha?
Şimdi yemek yiyorum ben bitirdim.
Tamam.
Beraber izliyoruz.
Video.
He?
Yok kanka sen izle de.
Sen sesini kapat.
Şimdi izlemesen olur mu? Videodayız ya.
Ben sana öyle arkadaşım bir işi çıktı da o gitti arkadaşlar, ben tek yapacağım falan de. Hadi.
Yok lan kayıttayım Allah Allah. Kanka bir dakika az kaldı zaten. Şurayı bitireyim. Yemin ediyorum az kaldı.
Kanka sen sesini kapat, sesini kapat.
Bir dakika. Az var. Tam dur sesimi kapatıyorum. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşçakalın, bay bay. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın.